Anne baba kokuyu alır. Bakın istiyor zaten. Anne baba kokuyu alır. Bu sefer de olmaz arkadaşlar. Yani tık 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 tık. Beyaz her zaman güzeldir bakın. Evet, bunlar büyümeye başladılar. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Kıvrık Gagalılar kanalından hepinize merhaba. Şimdi bir takımın yavrularını beslememiş. Hem bununla ilgili de video çekmek istiyordum zaten, aklımdaydı. Şimdi el besleme mamamız var. Onu göstereyim ben sizlere. Nerede bizim NutriBird A21? Evet. Şöyle yakında göstereyim arkadaşlar. Evet, NutriBird A21 Verselega'nın elle besleme mamasını kullanıyorum ben. Şöyle içini de göstereyim. Toz hali. Evet, şimdi arkadaşlar normalde 3 tane kuşum var. Yani 3 tane yavrum var. Onları beslemek için bu mamayı yapacağım. Fakat yapmışken de biraz fazla yapayım. Gerekirse kalan mamayı, yani bardağın devamını kalan mamayı da diğer yavrulara veririm diye düşünüyorum. Onun için şimdi yapılışına geçeyim. Şimdi arkadaşlar bu sıcak sudan biraz koydum. <clears throat> Şöyle azaltayım hatta. Şu kadar su şimdilik benim için yeterli. Şimdi arkadaşlar bu kadarcık suya ne kadar mama atacağız? Şöyle gösteriyorum. 1, 2, evet, 3 tane attım, karıştırıyoruz arkadaşlar. Bu mamayı arkadaşlar daha önce de çekmiştim. Bu mamayı soğuk suyla yapmıyoruz. Bakın sıcak suyla. Yani ben kettle kaynayalı bir 5 dakika olmuştu. Yani içindeki şu an sıcaklık muhtemelen 70 derecelerde falandır. 60 derece, 70 derece. Bu şekilde sıcak suyla bakın o kadarcık suya kattığım mama bunu böyle karıştırınca boza kıvamına geliyor. Eğer çok koyu olduğunu görürseniz çok azıcık daha su ilavesi yapabiliriz. Şimdi ben bunu böyle biraz karıştıracağım. Hem de karıştırırken arkadaşlar neler yaptığımı, bugün neler yaptığımı anlatayım. Bugün o kısımları da zaten koyarım ya da birazdan görürsünüz arkadaşlar. Biliyorsunuz benim üretimhanedeki o salmada 6 ay dinlenmeye alıyordum yavruları. Onun için Ekim yavruları vardı orada. Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart. 6 ayı bitirdiler onlar orada arkadaşlar. Yani 2 ayda zaten şeyde var. Küçük kafeslerdeydi. Yani yaklaşık 4 ayda orada durduktan sonra 6 ayı geçtiler. Şimdi onları oradan aldım. Dişi olanları başka bir yere, erkek olanları da direkt karşıya, üretimhaneye girer girmez tam karşıdaki boş kafeslere erkek olanları tekledim. Şimdi ben genelde böyle yapıyorum arkadaşlar ve her sene yaptığım taktik tutuyor. Hatta şöyle söyleyeyim. Hani %90, %95 oranında bir doğru olarak eşleme yapıyorum. Belki bir takımda ya da maksimum iki takımda tutturamadığım oluyor ama dediğim gibi %90, %95 tutuyor. Yani mesela 50 takım, pardon 50 değil 30 takım eşlemiştim geçen sene 0 kilometre. Yani onların 30 takımın 27 takımı falan çok güzel eş tuttu. Sattığım kişiler de gayet memnun. Yavru almaya başlamışlar. Bir kısmı da kendime bıraktım zaten 3-5 takımda. Evet, bu arada bizim karıştırırken mamamız da boza kıvamını biraz geçti. Çok az sıcak su ekledim. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? O teklediğim erkekleri yaklaşık 3 gün, 5 gün, belki bir haftada bu şekilde tutacağım arkadaşlar. Sonra dedim ya dişilerin hepsini bir yere ayırdım diye. Sonra oradan o kuşa uygun dişileri yanlarına atacağız. İşte mavi beyazım var, çok güzel, 2 tane. Aralarında ay farkı var. Ona göre de ay farkı olan kuşlarla eşleyeceğim. Yani onlara ne kadar kalabalık üretim yaparsam yapayım hepsini ay ay biliyorum arkadaşlar, aşağı yukarı tahmini de şey yapıyorum. Artık not tutmayı zaten bıraktık. Çünkü kuş çoğalınca yavru kaydırma yapıyoruz. Günler tutmuyor. Onu yani 5 takım 10 takım kuş olsa eskiden tutuyordum not ama kim kimin yavrusu diye. Ama artık soy renginden, pastelliklerinden, beyazlıklarından, mavi beyazlıklarından, parçalı oluşlarından artık kim kimin yavrusu az çok bilebiliyoruz. Zaten Öyle bir sıkıntı olsaydı bu zamana kadar yaşardım. İşte yaşamadım Allah'a şükür. Üretim yapmaya devam ediyoruz. Elle besleme mamasının arkadaşlar böyle 10 dakika boyunca karıştırınca sıcaklık derecesi aynı bir bebeği emzirirken nasıl mama yapıyoruz da işte kolumuza damlatıyoruz, sıcaklığını ölçüyoruz. Aynı o şekilde, yani hayvanın kursağını yakmayacak şekilde olduğu zaman yetiyor. Benim şu anda mamam çok güzel oldu. Aynı zamanda ben karıştırmaya devam edeyim. Hatta karıştırırken de arkadaşlar bir yandan da kuşları göstereyim ben size nasıl olduğunu. Bunun kıvamı güzel oldu. Sadece birazcık daha karıştırıp soğumasını bekleteceğiz. Bu arada şöyle göstereyim. Ben bu şırıngayla genelde besleme yapıyorum arkadaşlar. Bunu genelde böyle pet malzemeleri satan, bakayım şöyle bir netleştirmeye çalışıyorum ama genelde böyle pet shop malzemeleri satan dükkanlarda temin edebilirsiniz. Bir tane şırınga, ucuna da paslanmaz bir ucu var böyle. Hafif kıvrık arkadaşlar. Hatta bakın kodları falan var. Evet, üretimhanedeyiz arkadaşlar. Şimdi yavrusunu beslemeyen şurada bu sene ilk defa bu takımdan yavru aldım. Artık biraz biz besleme yapmamız lazım. Yoksa hiç beslememişler arkadaşlar. Hiç. Yuvalık kirlidir belki ama yavruları ben size göstereceğim. Şimdi Bismillah diyelim. Şöyle tutalım. Bakın arkadaşlar, mesela bu yavru anne babasından mama isteyebilecek büyüklükte bak. Kursak boş. Biraz şöyle netleştireyim. Bakın kursak boş. Doyurmamış annesi. Yani doyurduysa da çok çok az doyuruyor. Önlerinde mama olmasına rağmen çok az doyurmuş. Evet. Güzel bir albino. Güzel bir albino yavru olacak. Anne albino zaten. Baba da beyaz soydan gelme. Evet, şimdi bunu buraya bırakalım. Hemen arkadaşlar şöyle arada böyle şey yapıyor. Farkındayım. Şimdi şunu şöyle hemen karıştıralım. Hemen karıştıralım arkadaşlar. Hemen gösteriyorum size şimdi. Şöyle çektik. Çekiyoruz. Evet, çektik. Şimdi Sonra geri bıraktık. Bir daha çektik arkadaşlar. Evet. Şöyle yavruyu da göstereyim. Arkadaşlar arka kamerayı kullandığım için şey olsun istemiyorum. Bakın şöyle göstereyim. Gayet şimdi onu doyuracağız arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, gel bakalım buraya. Gel gel, aç ağzını. Aç ağzını. Evet. Zaten fazla zorlamıyorsunuz arkadaşlar. O kendisi, bakın kendisi alıyor. Sonra yavaşça basıyoruz. Bakın kendisi aldı. Dur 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 dur. Yanlış yere göndermek istemeyiz. Çünkü bu arkadaşın bu tarafında yemek borusu var. Diğer tarafta da soluk borusu var arkadaşlar. Bakın böyle basarsanız, çok basmanıza gerek yok arkadaşlar. İşte göstereyim tekrardan. Şu an çok basmadım. Kamera netleşsin. Döndür kendini. Döndür bu tarafa doğru. Döndür, döndür, döndür. Bu gayet yeterli. Evet, bunu bırakalım. Diğer bak, hatta diğer kalanı da onun küçük kardeşi var. Bakın arkadaşlar. Küçücük, hiç doyurmamış. Görüyor musunuz? Hemen onu da yapayım. İnşallah size de gözüküyordur. O tarafa geçince çok zorlanıyorum çünkü. Evet, ağzına sokar sokmaz çok azıcık basınca o kendisi zaten geri kalanını alıyor. Ondan sonra geriye de size zaten yavaş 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 öyle. Hop, evet. İşte bu kadar. Gel, gel. Arkadaşlar inşallah görüyorsunuz. İşte bu kadar. Yavrularım benim. Benim için bu 4 yavru önemli. Zaten diğer yavruları anne baba besliyor dediğim gibi. Bir tane de hemen peçete alıp geleyim hemen. Gel bakalım şimdi siyahlı. Oo, evet arkadaşlar bakın. Bakın anne ve baba siyah yavruları doyurmuş. Ben şu an görüyorum. Fakat Ayrım yapmasın diye arkadaşlar, yani bu işten zararlı çıkmaması adına bu yavrucağızı da doyuracağız birazcık. Çünkü anne baba kokuyu alır. Bakın istiyor zaten. Anne baba kokuyu alır. Bu sefer de olmaz arkadaşlar. Yani tık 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 yavaş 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 yavaş. O zaten isteyecek mamayı. Hafif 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 hafif. Bu taraftan arkadaşlar. Çok değil. Azıcık basacağım zaten o kadar. Evet. Az bastım. Yeter ki kokuyu alsın. Aynı kokudan olsun. 4 yavruda da aynı koku olsun. Anne baba bir ayrım yapmasın diye. Evet, bu 4 yavruyu böyle besleyeceğiz arkadaşlar. Bu kara olanda da aynı. Kara olan da aynı. Evet bakın azıcık azıcık basıyoruz. Gel babam sen gel. Gel babam sen, bu mamayı bayılacaksın sen gel. İşte evet. Gel kendin al, kendin al. Kendin al. Bak ben istesem sokarım sana. Heh. İşte böyle yavrum, işte böyle. Evet. Ufak bir hava kabarcığı var ama sıkıntı yok. Onu da aldırırız arkadaşlar. Şöyle. Evet, işte bu. Gördünüz mü? Hava kabarcığını almak için sonuna kadar sokuyorsunuz. Tam hava kabarcığına kadar geri çıkarttığınız zaman hava kabarcığı kalmıyor. Yavru böyle çok da güzel oldu. Arkadaşlar şöyle size hemen hızlı bir şekilde gösterip yerlerine koyayım. Evet, işte böyle. Keyifleri güzel. Anne baba bunları doyurmaya devam edecektir. <clears throat> Hemen şimdi onları da yerine koyalım. Hatta şöyle döndürelim. Evet arkadaşlar. Bakın kuşlar belli bir boyuta gelene kadar altlarındaki bokları kazımıyoruz arkadaşlar. Bu en önemli, en önemli. Bakın anne babayı da göstereyim. Şu baba, bakın kahverengi beyaz. Dur. Şu arkadaşlar kahverengi beyaz. Evet şu babaları. Anneleri de şurada bir tane beyaz var arkada. Ay çok özür dilerim. Pardon arkadaşlar. Pardon, pardon yanlış oldu. Şu. Güzel bir silver. Hatta şöyle biraz kovalayayım bakın. Kendi yerlerine gidecektir muhtemelen.
Yani o muhtemelen o arkadaşlar şu. Evet. Güzel bir takım. Arkadaşlar video uzun oldu. Fakat şimdi şöyle bir göstereyim tekrardan beslemem gereken başka kuş var mıydı diye. Sizinle beraber şurada dün bir yavru kaydırmıştım ben. Şurada bir takıma kaydırdım ama hangisini hatırlamıyorum. Şu muydu? Bismillahirrahmanirrahim. Evet bakın 4 tane yavru var burada. Göremeyenler için şöyle göstereyim yavruları. 4 tane. Evet. 4 yavru. Bunu kapatalım. Burası değilmiş. Burası zaten değil. Burası zaten değil. Burası değil. Evet biz yavruları nereye kaydırdık? Bunlar da yumurta olacaktı. Ha, burada da yok. Vallahi arkadaşlar. Oo, sürpriz yumurta. Evet arkadaşlar burada yavru çıkmaya başlamış. Neyse. Sıkıntılı en azından şey yok arkadaşlar. Burada 4 yavru büyüyor. Zaten atlamaya başlamışlar bakın. Göstereyim size. Bakın atlamaya başlamışlar. Akın Çekinmez'in yavruları atlamaya başlamış bakın. Kuşlar bayağı büyüdüler. Hatta şöyle beyazı göstereyim size. Beyaz her zaman güzeldir bakın. Evet bunlar büyümeye başladılar. Şöyle. Siz de arkadaşlar bu şekilde isim yazdırmak istiyorsanız bol bol yorum atın. Videoları paylaşın. Bizimle sürekli etkileşimde kalın arkadaşlar. Bu şekilde ufak ufak jestler de yapıyoruz. Burada ne durumdayız? He, bak burada da yavrular var arkadaşlar. Evet 4 tane de burada yavru var. Bakın yuvalık bok içinde ama hala daha değiştirmiyorum. Çünkü arkadaşlar daha tüylenmediler. Yani tüylenmeye başladıkları zaman mesela bakın. Şöyle oldukları zaman zaten değiştiriyorum bakın. Çünkü o sıcak tutuyor onu. Şurada da yavrular çıkmaya başladı. Bir onları gösterelim. Selamünaleyküm. Evet. Evet arkadaşlar burada da yumurtalar ayrılmış. Hemen şöyle İnşallah sizle beraber hemen şu yumurtaları bir ayar çekeyim. Bu böyle olmaz. Evet şu boş zaten. Bakın rengi farklı. Bakın. Gördünüz mü? Bunları da böyle yapacaksınız arkadaşlar. Anne baba onlara şey yapacak. Ayırıyor. Bir dakika. Evet. Bu şekilde. Bu da bozuk. Bu da bozuk.
Bu da bozuk. Neyse buna bakarız. Hatta hemen bir dakika şurada durdurup bakayım hemen. Evet. Gittim el fenerini aldım. Evet arkadaşlar. Bu bozulmuş. Böyle durduğuna bakmayın. Damarlanma falan yok. Bunu ayırdım. Bir. Evet, buna bakıyorum. Bakın arkadaşlar nasıl göstereyim ki size. Bakın bu da boş. Zaten şurada bir tane hava kabarcığı var. Bu da boş. 2. Hemen şuna bakalım. Evet, bu da boş arkadaşlar. Bakın. Damarlanma falan yok. Bakın bunlar dolu arkadaşlar. Bunları biraz şöyle yavrular ısıtsın diye kenara koyayım. Bunların ısınması lazım. Bakın bu da dolu. Bu da bugün yarın çıkacak arkadaşlar. Bakın. Bakın dolu, gördünüz mü? Bu da şuraya koyayım. Evet. Evet arkadaşlar, yerine koydum. Şöyle iki tane yumurta bıraktım orada. Diğer yavrular da kaldı ve bu şekilde. Bu arada arkadaşlar salmadaki kuşları, ondan bahsedelim. Bakın salmadaki kuşları boşalttım. 3 tane silver bıraktım buraya. Mablet var, silver var. 3 tane kuş kaldı burada. Bunlar kalsın burada. Şimdi buradaki kuşların hepsini aldım. Dişi olanları buraya ayırdım. Bakın dişi bunlar. Hani yani arkadaşım ya da abi bana dişi örneği ver dersen bakın bunlar dişiler. Beyazlar, düz sarılar, düz beyazlar, pasteller, şu iki pastel onlar da dişi. Yeşil, sarı yeşil bir tane var. Bir tane yeşil. Aslında bu da sarı yeşil parçalı kategorisine giriyor. İkisi de dişi. Orada bir tane daha renkli var parçalı. O da dişi. Erkekleri buraya ayırdım. Bakın bir tane erkek burada. Erkek olduğunu tahmin ediyorum. Bir tek şunda yanılma ihtimalim var. Çok güvenmiyorum. Erkek diye ayırdım. Burada eşten bozduğum bir mavi beyazım var. Erkek. Eşi bu tarafta kaldı. Hatırlayanlar bilir. Güzel bir siyahım var. Onu ayırdım oraya, erkek. Genç bir tane mavi beyazım var. Şöyle göstereyim. Evet. Bu da %80, %90 erkek diye ayırdım. İnşallah yanılmam, göstereyim size. Şu kuş. Bakın maviliği, beyazlığı.
Bakın bunun mesela renkleri biraz daha açık ama bunun mavi beyaz daha koyu. Bu formu yakalamaya çalışıyorum. Evet, bu kuş çok güzel. Erkek olarak mükemmel kuş ama daha beyazı bol maviler yakalamak istiyorum. Bunun için çalışmalar var. Bir tane burada yeşil bir dişimiz var. Pardon, erkeğimiz var. Bunları böyle ayırdım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 tane erkek yakında eşlemesini yapacağız. Bu mavi beyaz soy da buradan geliyor. Yani daha doğrusu anne ve babaları burada. Çok güzel. Anne babaları değil, özür diliyorum. Bu onların büyük ablası. Mavi beyaz soy buradan gelmiyor ama formum bu yani. Benim 3 sene önce mavi beyaz bir soyum vardı. Onun yavruları aslında. O anne şu an aramızda yok. Öldü gitti o kuş. 4 yaşında. Ya öldü. Yo, ölmedi. Özür dilerim. Sattık biz o kuşu. Nuri abiye sattık. Balıkesir'e. Hayrını görsün. O da hala hala üretiyor. Şuradaydı o zaman kuşlarım. Evet, durum bu arkadaşlar. El besleme mamasıyla giriş yaptık. Ve üretimhanede göstererek de bitirelim arkadaşlar videoyu. Son durumu da sizlerle göstereyim. Bunları dün ayırdım arkadaşlar. Buraya dün ayırdığım kuşlar var. Bakın. Hatta şuradan telefonu bir tripod'dan aldım bakın. Bunlar dün yeme düşenler. Çoğalıyorlar arkadaşlar. Bakın. Çoğalıyorlar. Bunlar yeme düşenler. Bunlar ne olacak? Bunların hepsini arkadaşlar şuraya salmaya atacağız birkaç gün içinde ama şunlar da yeme düşsün diye bekliyorum. Şunlar, şunlar. Bunlar yeme düştüğü zaman hepsini atacağız. Evet arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.